Evet, tekrar son günlerde pelikan ölümleriyle gündeme gelen Tuz Gölü ve havzasından, hatta Konya Ovası'ndan bahsetmek istiyorum. Bundan 20 yıl kadar önce bu projemi çeşitli mercilere, devlet kurumlarına sundum ama bana geri dönüşüm olmadı. Devletin işleyişi böyle yavaş ama ben gene de sizinle de paylaşmak istiyorum. Projem şuydu. Burada Kızılırmak Havzası'nı görüyorsunuz. Hirfanlı Barajı var. Hatta yıllar önce Ankara Belediyesi buradan Ankara'ya su bile taşıma projesi yapmıştı. Benim projem şuydu. Şu an burada coğrafi olarak çok belli değil ama şurada bir yükselti var. Kızılırmak Havzası, Hirfanlı Baraj Gölü ve Tuz Gölü. Şu yükselti burada Ankara'ya bağlı Evren ilçesi var. Bu Evren'le yaklaşık 15 kilometre burada gene Ankara'ya bağlı, Şerifkoçhisar'a bağlı Samenli köyü var. Bu Evren ve Seymenli köyünün arasında bir 15 kilometre tünel kazıldığında buranın rakımı 845'lerde olması lazım. Tuz Gölü'nün havzası 760'larda olması lazım sanırım rakım olarak. Bir 15 kilometrelik tünel kazıldığında Kızılırmak'tan istenildiği kadar su Tuz Gölü'ne, hatta Konya Ovası'na boşaltılır. Karadeniz akan Kızılırmak'ı Akdeniz'e akıtabilirsiniz. Tabi diğer iller ne kadar izin verirse, sulama projesinde ne kadar suyu aktarabilirseniz, ama bu bir proje olarak çok yüksek debisi olan Kızılırmak'ı Konya Ovası'na, Tuz Gölü'ne istenildiği kadar aktarabilirsiniz. Sadece bir 15 kilometrelik tünel kazılırsa. Bu bir proje. Yetkililer değerlendirirse. Benden bu kadar.